Bu yıl UNESCO tarafından Aşık Veysel Yılı ilan edildi. 2023 Aşık Veysel'in ölümünün 50. yıl dönümü. Biz de büyük halk ozanını anmak için bu yıl hayatını müzikal olarak anlatmayı tercih ettik. İnşallah 17 Aralık Pazar günü Kocaeli Kongre Merkezi'nde akşam saat 19'da başlayacak programımız. Bir kokteylimiz olacak. Sonrasında saat 20'de Aşık Veysel'in hayatını anlatan bu müzikalimiz başlayacak. Bu programımızı Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yaptık. O gün sürpriz konuklarımız da olacak. Aşık Veysel Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Çiğdem Hanımefendi de bizimle birlikte olacak. Çiğdem Hanım aynı zamanda Aşık Veysel'in de torunu. İnşallah o gün güzel haberlerimiz de olacak hemşehrilerimize. Aşık Veysel'i en iyi şekilde anlatıp en iyi şekilde yaşatmaya gayret edeceğiz. Müzikalde TRT'de daha önce yayınlanmıştı bu program. Tiyatro sanatçılarımız profesyonel bir şekilde canlandıracaklar. Yani aslında sürprizlerle dolu bir içerik.
Evet.
İçeriği çok anlatmayayım ki izleyenlerimiz de sürprizlerle karşılaşsınlar. Aşık Veysel'i oynayan kardeşimiz, içerisinde yer alan Aşık Veysel'in sözlerini sazıyla anlatılması, nasıl aşık oldu, gözlerinin ne zaman görmemeye başladığı, bunların hepsini aslında izleyenler orada görmüş, öğrenmiş olacaklar. Bunlardan bahsedeceğiz. Aşık Veysel'in sadece Sivas'ı ya da sadece Türkiye'yi değil, aslında bütün insanlığı bir araya getirebilecek, bütün insanlığa seslenen bir ozan olduğunu anlatmaya gayret edeceğiz. Herkese açık programımız. Yani bundan önceki yapmış olduğumuz tüm programlarla da aynı şekildeydi. Biz Kocaeli Sivaslılar Derneği olarak Kocaeli'deki bütün Sivaslara ve bütün Kocaeli halkına, civardan gelen İstanbul'dan, Bursa'dan, Yalova'dan ve Sakarya'dan da izleyicilerimiz gelecekler. Aşık Veysel gönüllüleri gelecekler. Onlar da programa katılacaklar. Tahmin ediyoruz ki o gün salon hınca hınç dolacak yani. Öyle düşünüyoruz. Kocaeli'de 100 binin üzerinde bir nüfusumuz var. Derneğimize, programlarımıza gelip giden, katılan, gönül veren 10 binlerce üyemiz var. Resmi olarak kayıtlı üyemiz de 1000 civarında. Kocaeli Sivaslılar Derneği'nin kuruluş amacı bölgede yaşayan Sivasları bir nebze sıla hasretini gidermek için yapılmış. Birliktelikler sağlanmış. Birbirlerinin mutluluklarında, hüzünlerinde, cenazelerinde, düğünlerinde bir arada olmak için bir araya gelinmiş. Daha sonra derneğimiz kurulmuş. Bugün derneğimizin faaliyetleri arasında özellikle yeni yönetimimizle birlikte bizim en büyük amacımız Kocaeli ile Sivas arasında bir gönül köprüsü oluşturmak. Kültür alışverişi sağlamak. Yani mikro milliyetçilik adı altında değil de yapmış olduğumuz işlerin hem Kocaeli'ne faydası olsun, hem Sivas'a faydası olsun, hem de Sivas'tan gelen, burada yaşayan, buraya değer katan hemşehrilerimiz ellerini taşın altına koysunlar, memleketimize hizmet etsinler. Biz de onların devamlı yanında olduğumuzu gösterelim istiyoruz. Kocaeli Sivaslılar Derneğimiz yaklaşık 30 yıldır faaliyetlerine devam ediyor. Siz değerli Sivaslı hemşehrilerine, Sivas sevdalısı Halkımıza her zaman bekleriz. Derneğimiz her zaman açık. Devamlı faaliyetlerimiz oluyor. Sosyal medya üzerinden, siz değerli basın mensuplarımız, basınımız üzerinden biz bunları sürekli halkımızla paylaşıyoruz.